Yustecabu lehunne la şekke fihin. Selâsu da'vatin, üç kişinin duası, yustecabu lehunne, o dualara icabet edilir. La şekke fihin, onlarda hiç şüphe yok. Allah üç çeşit insanın duasını kabul eder. Bir, da'vetul mazlum, mazlumun duasını. Yani bir insan böyle zulme uğramış, ondan sonra mazlumdur, böyle elini Allah'a açtığında Allah onun duasını kabul eder. Ve bilelim Allah mazlumları sever. Allah Celle Celaluhu mazlumları seviyor. Böyle kalbi mazlum, hüzünlü. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam davetul mazlumi, mazlumun duası ve bedduası da ikisi de kabul olur. Rabbim Celle Celaluhu mazlumun bedduasından bizleri muhafaza etsin.
İnşallah ya.
İki, ve davetul misafiri, misafirin duası kabul olur. Yani eve bir misafir geldiğinde o dua ettiğinde inşallah duası kabul olur.
İnşallah.
Üç, ve davetul validi li veledihi. Babanın evladına yaptığı dua Allah kabul eder. Babanın evladına yaptığı dua. Demek ki biz de inşallah evlatlarımıza güzel dualar edeceğiz. Onları böyle Allah'a döndüreceğiz, namaza döndüreceğiz, Allah'ın dinine döndüreceğiz ki sıkıntı çekmesinler. Mazlumun duası, misafirin duası ve babanın duası kabul olur diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka hadis-i şerifte İttekullâhe rabbekum, ey kullar, Rabbinize karşı gelmekten sakının. Allah'ın emirlerini çiğnemekten sakının. Allah'ın haramlarından sakının. İttekullâhe rabbekum. Rabbinize karşı gelmekten sakının. Ve sallu hamsekum. Beş vakit namazınızı kılın. Ve sumu şehrakum. Ramazan orucunuzu tutun. Ve eddu zekate emvalikum. Mallarınızın zekatını verin. Ve ati'u zâ emrikum, yöneticilerinize itaat edin. Tedhulu cennete rabbekum. Rabbinizin cennetine girin.
İnşallah.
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 Beş vakit namaz, bak en başta Allah'ın haram kıldığı şeylerden sakınacağız. Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılacağız. Haramlardan kaçacağız. 5 vakit namazımızı kılacağız. Orucumuzu tutacağız. Zekatımızı vereceğiz. Ulul emri kişilere itaat edeceğiz. Ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki o zaman Rabbinizin cennetine girersiniz. Artık inşallah girdik mi orada sıkıntı yok. Cennette yaşlılık yok, hastalık yok, sıkıntı yok, dert yok, yorulmak yok, bıkkınlık yok, iş yok, güç yok, dünya telaşı yok. Yani bütün güzellikler oradadır. Ha bize düşenler nedir? Allah bizi dünyaya gönderdi. Biz de sabredeceğiz, ibadetimizi daha çoğaltacağız. Özellikle mesela insan yaşlandığı zaman daha ibadetini çoğaltması lazım. Niye? Çünkü artık daha yani yakındır gitmeye. Belli değil ne zaman ama yaşlı bellidir ki biraz daha yakındır. Biraz daha ibadetlerini çoğaltmaya, biraz daha zikirlerini çoğaltmaya bakması lazım. Mesela bir tane ehlullah'a dediler, o son zamanlarda daha böyle son gayretiyle çalışıyordu, kendini ibadete veriyordu, emri bil maruf yapıyordu. Dediler ki efendim artık çok yaşlandınız, yani bu kadar fazla böyle gittikçe fazlalaştırıyorsunuz. O da dedi ki onlara, oğlum ne diyorsunuz? Dedi mesela bir yarışçı düşünün, bir insan yarış yapıyor, koşu yarışı yapıyor. Böyle şeyleri dönmüş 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 artık az kalmış kazanacak. Yani yarış bitecek. Yarış bitecek ve son düzlüğe gelmiş ki orada durur mu yarışçı hiç? Durmaması lazım. Daha hızlı yapsın ki çünkü yarış artık bitecek, az kalmış. Yani mübarek diyor ki zaten artık son zamanlarımıza gelmişiz. Biraz daha gayretli çalışmamız lazım. Biraz daha secdeleri çoğaltmamız lazım. Biraz daha Allah'a güzel kul olmamız lazım. Evet öyledir yani, öyledir. Rabbim Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Biz de inşallah özellikle mesela yaşımız biraz ileride böyle bol bol Allah'ı anlatalım. Torunlarımıza, çocuklarımıza, hanımımıza, gelinimize, kime? Çünkü onlar büyüklerini dinlerler. Biz de inşallah oğlum bak namazınızı kılın, oğlum Allah'a dönün, oğlum haramlardan sakının. Yani Allah ve Resulü'nün emirlerini onlara söyleyelim ki Allah'ın sevdiği amellerdendir bu. Rabbim Celle Celaluhu bizi cehennem azabından muhafaza etsin. Allah'ın azabı zordur, kolay değildir. Allah Celle Celaluhu kafirleri anlatırken nasıl anlatır? فَالَّذِينَ كَفَرُوا muhakkak ki kafirler قُطِّعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِنْ نَارٍ. قُطِّعَتْ biçilir, lehum onlar için thiyabun elbiseler min nar. Ateşten elbiseler biçilir o kafirlere. Yani kafirlerin cehennemdeki ateşte elbiseleri ateşten olacak.
Ateşin içinde Allah diyor ki onlara ateşten elbiseler biçilecek. Ondan sonra da yusabbu min fevki ruusihimul hamim, yusabbu dökülür. Min fevki ruusihimul hamim, onların kafaları üzerinden kaynar su azabı dökülür. Eyvah, eyvah. O kaynar su da döküldüğünde yusharu bihi ma fi butunihim ve culud. Yusharu eritir bihi o azap, o su ma fi butunihim onların iç organlarını eritir. Vel culud derilerini eritir. Peki Allah bunu niçin bize anlatıyor? Bak kullarım, ben bu azabı size anlatıyorum. Ona göre imanın kıymetini bilin, İslam'ın kıymetini bilin, caminin kıymetini bilin, namazın kıymetini bilin. Ya düşün, Allah Celle Celaluhu onlara böyle elbiseler biçiliyor, o kafirlere ateş, ondan sonra kaynar su onların başları üzerinden döküldüğünde onların kalbi, midesi, iç organları hepsi eriyor ve ölmüyorlar. Ya Rabbi muhafaza et bizi ya Rabbi. Vel culud derileri de eritir. Ve lehum mekami'u min hamid. Allah min hamid min ve lehum mekami'u min hadid. Onlar için demir topuzları vardır. Demir topuzları. Kullama aradu en yuhricu minha. Kullama her ne zaman ki aradu isteseler en yehrucu minha. O cehennemden çıkmayı hep böyle istedikleri zaman min gammin, kederden, azaptan dolayı u'idu fiha, o cehenneme iade edilir tekrar. Ve zûku azâbel harik, ve zebaniler derler ki yakıcı azabın ve zûku tadın azâbel harik, yakıcı azabı tadın bakalım. Ama iman edenler innallaha yudkhilul amenu, Allah iman edenleri koyar. Ve amilu salihati, iman edip salih amel işlerini koyar. Nereye? Cennetin, cennetlere koyar. Tecri min tahtihel enharu, altlarından ırmakların aktığı cennetlere koyar. Ondan sonra yuhallevne fiha min esavire minel-zehebi ve yuhallevne süslenirler fiha o cennette min esavire bileziklerle. Neyden? Min zehebin, altından olan bileziklerle süslenirler. Ve lu'lu'a inci mercan bileziklerle süslenirler. Ve libasun fiha harir, onların elbiseleri orada ipektir. Yeşil ipek. Peki kafirlerin elbisesi neydi? Ateşten. Müminlerin elbisesi neyden? İpekten. Hangisi güzel? Elbette mümin güzel. O zaman ona göre amel etmemiz lazım. O zaman ona göre daha biraz ibadetlerimizi çoğaltmamız lazım. Niye? Çünkü insanın Allah'a dönmekten başka şansı yoktur.
İnsanın Allah ve Resulüne, İslam'a dönmekten başka çaresi yoktur. Yoksa dünyada da rezil olur, ahirette de rezil olur. Allah anlatıyor Celle Celaluhu. Yani onların başlarının üzerine böyle kaynar su azabı dökülür, onların iç organları paramparça olur. Allah anlamayı nasip etsin. Rabbim Celle Celaluhu güzel kul olmayı nasip etsin. Biz de inşallah devamlı niyetimiz Allah olsun. Mesela diyelim akşam uyurken şöyle deyin. Ya Rabbi senin için yatıyorum ya Rabbi, sabah namazına kalkayım. Senin için yatıyorum ya Rabbi. Yemek yerken Eûzü besmele çekip Ya Rabbi senin için yiyorum, güç kuvvet alayım, sana kul olayım. İşe giderken Ya Rabbi senin için gidip çalışıyorum. Yani insan isterse niyetle bütün mübah olan şeyleri ibadete çevirebilir. Yani Allah'a yönelmiş bir kalp olsun bizim kalbimiz inşallah. Allah Celle Celaluhu cenneti anlatırken ve câe bi kalbin munib, kim Allah'a yönelmiş bir kalple geldiyse cennet onlar içindir diyor. İnşallah biz de devamlı kalbimizi Allah'a yönlendireceğiz. Devamlı niyetimiz hep o olsun inşallah. Rabbim niyetimizi halis etsin. Ya Rabbi seni istiyoruz ya Rabbi, güzel kul olmayı nasip eyle bize ya Rabbi.